İYİ Parti Tekirdağ İl Başkanlığı'nın Süleymanpaşa'da Hasan Ali Yücel Meydanı'nda düzenlediği basın açıklamasında İYİ Parti Tekirdağ İl Başkanı Sertaç Alkaya'nın konuşmasından sonra C H P Tekirdağ İl Başkanı Şener Zeynel Saygın ve İYİ Parti Tekirdağ Milletvekili Enes Kaplan da açıklamalarda bulundu. Konuşmaların ardından elektrik ve doğalgaz faturaları yakılarak zamlar protesto edildi.
Çoğalarak, geometrik bir şekilde artarak halkımıza zulmetmeye devam eden zamlar. Maalesef e, ardı arkası kesilmiyor. Esnaf yarın aldığı malı, sattığı malı öbür gün kaça alacağını kestiremiyor. Tezgahlar kapanıyor, dükkanlar kapanıyor. Millet İttifakı'nın kuracağı iktidarla inanın çok daha ileri seviyelere gelecek. Bugünkü acıları kısa sürede unutturacağız. Bunu bilin, buna inanın. Gidiyor vadesi dolan, geliyor gelmekte olan, saygılarımla.
İktidar olma ve yönetme ehliyetini kaybetmiştir arkadaşlar. Hepimizin zekasıyla, aklıyla dalga geçmektedir. Ve sürekli suni gündemlerle yapılan zamları, yapılan akaryakıt, elektrik, doğalgaz zamlarını değiştirmek amaçlı bir takım oyunlar ve gündem değiştirerek, saptırarak yapıyor. Şu anda K D V oyunuyla gündem değiştiriyor arkadaşlar. Sen yüzde yüz yirmi beş zam yapacaksın, yüzde K D V yüzde yedi ile gıda sektöründe indirim isteyeceksin. Arkadaş, o gıdayı üreten arkadaş neyle üretiyor? Elektrik, doğalgaz, doğalgaz ve elektrikle üretiyor. E, kendi zamsız veya şey yapmadan ürettiği malı ucuza tü-, üretmeden nasıl şeysiz satacak?
Arkadaşlar yakın bu mahpushaneyi yakın.
Abla önümüzü kapatma. Lütfen. Lütfen.
Bu tarafta arkadaşlar. Bak vatandaşlar.